Herkese merhabalar. Fındık kremalı çikolatalı tart hazırlıyorum. iki su bardağı unun üzerine tereyağını parça parça koyduktan sonra toz şeker, yumurta, vanilya ekleyip karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra geri kalan yarım su bardağı unu kontrolle ekliyorum ve hamuru hazırlıyorum. Hepsini de kullanmadım. Tart hamurunu yirmi sekiz santimlik yağlı kağıt koymuş olduğum tepsime yayıyorum. Tart tepsisine veya borcamda da yapabilirsiniz. Çatal ile delik açtıktan sonra yüz seksen derece fırında rengi dönünceye kadar pişiriyorum. Daha sonra ara kısmı için olan malzemeleri sırasıyla karıştırıyorum ve tartın üzerine koyuyorum. Tekrar fırına veriyorum ve otuz dakika pişirdikten sonra fırından alıp üzerinin çikolata ganajını hazırlıyorum. Kremayı kaynama noktasına gelinceye kadar ısıttıktan sonra çikolatasını ilave edip karıştırıp tartın üzerine koyuyorum, süslüyorum ve çikolatası donunca dilimleyerek servis yapıyorum. Afiyet olsun.